Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. En son Bakara Suresi 123. ayet-i kerimeyi okumuştuk. Rabbimiz 40 ila 123. ayet-i kerimeler arasında yaklaşık 80-83 ayet-i kerimede daha çok Yahudileri, az da Hristiyanları anlatmıştı. Bu iki grubu anlatarak bizim en çok onlara benzeyerek onlar gibi yoldan çıkma, onların düştüğü hatalara düşme ihtimalimiz olduğundan dolayı Rabbimiz bu iki grubu iyi bilmemizi, iyi anlamamızı, aynı hatalara düşmemizi istemediği için bunları bizlere anlattı. 124. ayet-i kerimeden itibaren ise hem Yahudilerin hem Hristiyanların hem Arapların hem müşrik Arapların atamız diye kabul ettiği İbrahim Aleyhisselam'ı anlatmaya başlıyor Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz hani ibtela, imtihana tabi tutmuştu. Bela imtihan demek, müptelayım diye Türkçe'ye de geçmiş, imtihana tabi tutuldum anlamında. Ve iz ibtela, hani imtihana tabi tutulmuştu. İbrahim Aleyhisselam Rabbuhu, Rabbi tarafından bir kelimatin, bir kelimelerle, bir takım kelimelerle, bir takım emirlerle ki bunu biz biliyoruz. İbrahim Aleyhisselam çocukluğundan itibaren babasıyla, ailesiyle imtihana tabi tutulmuş, ailesinin karşısına çıkmış, toplumunun karşısına çıkmış putlarını kırarak Nemrut'un karşısına dikilmiş. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu hicret etmesini emretmiş, hicret etmiş. Kundaktaki çocuğunu bugünkü Mekke'nin kurulduğu şehrin olduğu yere bırakmış, çölün ortasına bırakmış. Daha sonra kurban olarak oğlunu boğazlaması emredilmiş. Yani Allah Celle Celaluhu'nun tevhidin babası diye bilinen İbrahim Aleyhisselam'ı imtihanı, süreçleri uzun ve millete İbrahim'e Halil, dostum İbrahim diye ifade ettiği bir peygamber haline gelmiş İbrahim Aleyhisselam. Onu anlatıyor. Bir takım süreçlerden geçirdik. فَاَتَمَّهُنْ, o da onları tamamladı. Gale, dedi ki Allah Celle Celaluhu, inni, şüphesiz ben ca'iluke, seni kılacağım, yapacağım, linnâsi, insanlara imamen, önder, imam, rehber, insanlara yol gösteren biri haline getireceğim seni diyor. İmam İçinde kötülük olmayan her şeye önderlik yapan demek. Yani imam demek, önder demek, rehber demek. Neyin önderi, neyin rehberi? İyiliğin, hayrın, güzelliğin önderi, rehberi demek. Ve şöyle düşünün, imam cemaate namaz kıldıran, arkada yüz binlerce, milyonlarca safta duran insan olsa da bir imam var. Önde duran bir imam var. Yani imam aslında seçkin, önder, rehber, yükümlülük sahibi, yük alan, yük dağıtan veya örnek olan, önder olan anlamında. İbrahim Aleyhisselam'a bunu diyor Rabbimiz. Seni insanlara önder kılacağım, imam kılacağım. Gale dedi ki ve min zürriyeti, zürriyetimden de önderler, imamlar kıl. Gale dedi ki Allah Celle Celaluhu la yenalu, ulaşmaz ahdi benim sözüm, söz veriyorum sana imam kılacağım diye. Evvalimin, zalimlere benim ahdim ulaşmaz. Yani seni önder kılarım ama zürriyetinden söz veremem. Yani zürriyetin içerisinde zalimler olursa zalimlerden önder olmaz. Zalimlerden imam olmaz. Zalimlerden örnek olmaz. Peki zalim kimdir? Allah'ın sınırlarını aşandır. Allah'ın emirlerini çiğneyendir. Allah'ın haramlarını görmemezlikten gelen, onları delik deşik edendir. Sınırlarını takmayandır. Bu sebeple de kendi kendini ateşe atandır. İşte kimden imam olur, kimden örnek olur, kimden önder olur? İşte Bakara Suresi 124. ayeti kerimeye göre örnek aldıklarımızı, peşinden gittiklerimizi, önder olarak kabul ettiklerimizi, itaat ettiklerimizi bir düşünelim. Bu ayetten şu da çıkar. Zalimden örnek olmazsa, zalimden imam olmazsa, zalimden önder olmazsa, zalime itaat de olmaz. Hele alimler zalime zulmünde itaat hiç olmaz. Allah'a isyan olduğu yerde kula itaat olmaz. Bu ayet önemli. Bakın bir şey daha şekillendi. İmam içinde hayır, güzellik olan her şeye önderlik yapan demek. Ve Allah Celle Celaluhu diyor ki benim ahdim, yani imam yapacağım sözüm zalimlere ulaşmaz. Zalim olmayandır imam. Ve iz hani cealna kılmıştık el beyte Kabe'yi mesabeten toplanma yeri linnâsi insanlar için ve emne ve güvenli bir yer kılmıştık. Yani Kabe'yi. Vettehidû edinin min makami makamını İbrahim'e, İbrahim'in makamını edinin musalla namazgah edinin diyor Rabbimiz. İbrahim'in makamını müfessirler haremin tamamı kabul etmişler. Mekke'nin tamamı diyen olmuş. Ya da İbrahim Aleyhisselam'ın işte Kabe'yi yükseltirken işte yukarıya yükselmek için ayağının altına koyduğu taşın olduğu yer olarak kabul edenler olmuş. Ama neresi olursa olsun Kabe civarında, Kabe'nin bulunduğu yerde olduğu kesin. Rabbimiz diyor ki orayı namazgah edinin. Ve ahidna, biz sözleştik, ile İbrahim'e, söz aldık İbrahim'den ve İsmail'e ve İsmail'den, İbrahim ve İsmail'le sözleştik, onlara söz aldık onlardan. Ne diye? En bahira, ikisi temizleyecek. Beytiye, evimi nasıl temizleyecek? Şirkten, puttan, küfürden temizleyecek ve bildiğimiz her türlü pislikten temizleyecekler diye. Kim için? Lit-taifin, Kabe'yi tavaf edenler için, edecekler için, vel akifin, itikafa girecekler için, bütün zamanlarını Allah'a adayacaklar için, bütün gecesini ibadetle, gündüzünü ibadetle geçirecekler için ve rükû edecekler için ve sucud ve secde edecekler için İbrahim ve İsmail'den Kabe'yi temizlemeleri için söz almıştık. Ve iz hani kâle demişti ki İbrahim, Rabbi Rabbim ic'al kıl hâzâ beleden, bu beldeyi kıl aminen, güvenli bir belde kıl. Varzuk rızıklandır ehlehu belde halkını minet semerat ürünlerden men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Oranın halkından Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseleri rızıklarla, ürünlerle rızıklandır demişti. Böyle dua etmişti. Hacer annemizi ve kundaktaki çocuğu İsmail Aleyhisselam'ı oraya bıraktığı zaman yaptığı ifade ediliyor bu duayı. Çölün ortasına bıraktı. Su yok, zemzem henüz çıkmamış, bir şey yok, insan yok. Çöl var. Oraya bıraktı ve bu duayı yaptı. Gale dedi ki Rabbimiz, وَمَنْ kafara, kim küfrederse, inkar ederse فَاُمَتِّعُهُ, onu da faydalandıracağım. Yani sen sadece iman edenlere rızık istedin ama ben kafirleri de faydalandıracağım. Kalilen, az, az bir şeyle. Yani dünya nimetlerinden sınırsız da faydalansa kafirler, ahiret nimetinin karşısında zerre gibi durur. Yani az durur. ثُمَّ اُضَرُّهُ, sonra onları sevk edeceğim ila azabin nar, ateşin azabına sevk edeceğim. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, orası ne kötü yerdir diyor Rabbimiz. Evet, 126. ayet-i kerimede kalalım. İnşallah devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.